Merhaba arkadaşlar. Birkaç video öncesinde çakmaklık priz dönüştürücünün videosunu çekmiştim sizlere. Ve almış olduğumuz çakmaklık priz dönüştürücü Maytol mini kompresörümüzü çalıştırmadı. Bunu da kanalımızda tanıttık. Şu anki fiyatı 150-200 lira civarında, çelik gövdesi sayesinde uzun ömürlü ve kolay bir şekilde şişirebiliyor. Şimdi sizlere <clears throat> bunu nasıl çalıştırabiliriz onu göstereceğim. Şimdi komşumuz olan bir elektronikçiye gittik ve dedik ki bize 12,5 amperlik, yani 12 amper istedik ama o bize 12,5 amperlik bir şerit led trafosu verdi. Şöyle göstereyim. 12,5 amper bizim çakmaklığımızda, arabanın çakmaklığı gayet güzel bir şekilde güç veriyor. Bunun da 12 amperle çalıştığını söyleyebiliriz. Yani maksimum 12 amper, maksimum güce ulaşmak için 12 ampere ihtiyacı var. Biz şimdi bunu, trafoyu Çata marka, aynı zamanda 1 metre 0.75 kablo ve bir tane de priz ucunu toplamda ne kadar almışız? 80 liraya almışız. Şimdi başlayalım. İhtiyacımız olan şeyler neler? Bir tane tornavida ihtiyacımız var. Yine penseye ihtiyacımız var. Bu kablonun ucunu açmak için. Banta ihtiyacımız yok ama belki ihtiyacımız olur diye getirdik. Ve şunu da göstereyim. <clears throat> Bunu buradan kopardık. Arabada kullanacağımız zaman tekrar ekleyip artı eksi yönünü ayarladıktan sonra ekleyip bu şekilde yapmamız gereken bantlamak arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet, şimdi başladık. Bu arada sesim biraz hasta olduğum için kısık. Şimdi bu tarafta 3 giriş var. Burada 2 çıkış var. Bu taraf bir tanesi topraklama. Görmüş olduğunuz gibi şu topraklama. Şunlar da sağ sol yapmamız gereken girişler. <clears throat> Yani topraklamaya gerek duymadığımız için girişleri bu şekilde yapabiliriz.
Evet, burası tamam. Şimdi yapmamız gereken buna elektrik almak. Yani priz ucunu açıp bağlamamız gerekiyor. <clears throat> Evet, bu şekilde birazcık açıp bağlantısını yapacağız. Evet, bu taraf tamam. Şimdi diğer taraf. Onun öncesinde unuttuğumuz bir şey var. Bunu takmamız gerekiyordu. <clears throat> Evet, buradan geçirmemiz gerekiyordu. Unuttuk. Şimdi bu tarafı tekrar açmamız lazım. Ben bunun bağlantısını yapıp devam edeyim. Evet, şimdi bağlantıyı yaptık ve kapatma zamanı. <clears throat> Yani bunu vidayı takarken kaydırdık. Tekrar yapmamız gerekti. Evet.
Yere koyup yapsak daha güzel olacak sanki. Evet, burası tamam. Şimdi deneyelim bakalım. Evet, şöyle göstereyim. Şurada çalıştığını gösteren ışık yandı. Şimdi yapmamız gereken nedir? Elektrik bağlantısını aldık ve çakmaklığımızın ucunu buraya artı eksi şeklinde ayarlamamız gerekiyor. <clears throat> Bunları da biraz gevşeltip şimdi deneme amaçlı bir artı eksine bakalım. Evet. Şu anda bir saniye. Evet arkadaşlar, bütün bağlantılarımız tamam şu anda. Görmüş olduğunuz gibi ışığı yanıyor. Buradan elektrik girişini yaptık. Buradan da çakmaklığımıza elektriğimizi verdik. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size göstermek için topun havasını alıp tekrar şişireceğim. <clears throat> Evet, görmüş olduğunuz gibi topumuzun havası tamamen bitmiş durumda. Ve şimdi iğne ile kompresörün arasındaki bağlantıyı yaptık ve başlayalım. Bu şekilde eğer istersek biraz daha verebiliriz. Mesela şöyle az daha.
Galiba burada bir temassızlık var ya da orada. Bir ayarlayayım. Tekrar devam edeyim. Evet. Yine oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Buradaki kabloları biz biraz acele bağladık. Ondan oldu galiba. Şimdi özetleyecek olursak eğer <clears throat> böyle bir Mytol kompresörümüz var. Burada yazıyor. Maksimum güce ulaşmak için 12 ampere ihtiyacı var. Bizim de almış olduğumuz şerit led trafosu 12,5 amper. Eğer isterseniz bunu 17 amper, 20 amperde alabilirsiniz. Tabii ki buradaki şerit led trafosu büyürse bu daha fazla hava üretir size. Eğer basmak istediğiniz yerin havası birazcık zorsa o zaman yapmanız gereken bu trafoyu biraz büyük almak. Şimdi şunu göstereyim. Narita marka çakmaklık priz çeviricisi aldık ama kullanamadık. Onun yerine düşündük. Yapsak yapsak trafoyla böyle bir işlem yapabiliriz dedik. Onun haricinde şimdi şöyle göstereyim. Bu çakmaklığımızın girişi, bunu ayırdık buradan. Daha sonra arabada kullanacağımız zaman tekrar bunları bağlayacağız. Eğer eksi ile artıyı karıştırdıysak söküp tekrar ters çevirip bağlayacağız. Onun haricinde yine burada şöyle göstereyim. Böyle bir priz aldık ve 0.75 kablo 1 metre. Toplamda prizin ucu, kablosu, trafo 80 lira arkadaşlar. Eğer almak isterseniz böyle bir şey düşünebilirsiniz. Buna da aşağı yukarı 20-30 lira civarında kargo hariç bir ücret ödedik. 10 lirada kargo ödediğimizi düşünürsek eğer 35-40 lira civarında bir maliyet var. Onun yerine böyle bir trafo alıp bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah faydası olan videolar arasına bunu da kaydedebilirsiniz. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günlerde kullanın.